Ebeveynlerinin avdan dönmelerini bekleyen bu yavru uykuya dalmış ve buzun üstünde donmuş. Deniz aslanından kurtulan bu pengueni yuvasına dönerken zor bir mücadele beklemekte. Yaralanan ancak pes etmeyen penguen büyük gayretle koloniye ve yavrusuna geri dönüyor. Hem annesi hem de babası yemek taşımazsa yavrunun yaşam şansı kalmaz.
İnsanları kaçırarak üzerinde genetik deneyler veya işte.
Ve F B I ajanları Türkiye'den gelip U F O raporlarını derleyip gittiler. Bu
U F O'lar cinlerin yaptığı gösteriler. Cinler zaman zaman metal görünümü alırlar, insan görünümü alırlar, kedi görünümü alır. Klasik cinlerin özellikleridir. Yani U F O diye o tarz bir şey yok, onu söyleyeyim.
Evet. Türkiye'de tabii ki önemli bir bölge. Resmi açıklamaların pik noktalarına geleceği bir sürecin içindeyiz. NASA bu konuda yıllardır insa- insanlarımıza yalan söylüyor dedi.
Şimdi ben U F O'lar yok diyemem. Neden diyemem? Ve ma besse fî mâ min dâbbe. Ayette diyor ki yerde gökte yaydığı debelenen varlıklar diyor.